Eşitsizlik soru tarzıyla karşınızdayız. Burada verilen ifadede ne yapabiliriz? Bakın kesirli sayılar, yani bunlar 0 ile 1 arasındaki sayılar. Şöyle düşüneceğiz. 1 bölü 2'nin karesini düşündüğümüz zaman 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi 4. Bakın bu işlem kaç olur? 1 bölü 4. Aynı şekilde şöyle 1 bölü 5'i düşünecek olursak, 1 bölü 5 yani büyük bir sayı düşünecek olursak, 1'in karesi 1'dir. Paydanın karesi 5 kere 5 25. Bakın payda büyüdüğü halde ne oldu? Sayı küçüldü. Yani burada 1 4'e bölünmüştür. Burada 1 25'e bölünmüştür ve bu daha küçük bir sayıdır. Yani payda büyüdükçe sayı ne yapar? Küçülür. Bakın bu durumda paydalar eşit. Yani sayının küçüleceğini, kesirli sayılarda küçüleceğini bilmemiz gerekiyor. Bu durumda ne oluyor? Bu durumda yani şunu daha büyük düşünmemiz gerekiyor. 2x eksi 5, x eksi 2'den nedir? Büyüktür diyeceğiz. Hemen o şekilde yazalım. Kalemi değiştiriyorum. 2x eksi 5 nedir? Küçüktür. Bakın burada küçükken ne olur? Büyüktür. X eksi 2'den büyük olur. Ya bu taraf burada ne olacak? Büyük olacak. Payda ne yapıyordu? Yani payda büyüdükçe sayı ne yapar? Küçülür. Bu işlemi yaptığımız zaman x bu tarafa ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. 2x'ten x çıkarsa x kalır. Bunu bu tarafa aldık. Şunu da bu tarafa artı olarak alıyorum. İşaretler zıt oldu. Bakın eksi 2 artı 5 birbirinden çıkar. 3 kalır. Yine büyüğün işaretini alır. Artı 5 olarak geçmişti. Yani 3 olarak kalır. İşaretimiz de değişmiyor. Eksili bir sayıyla çarparsanız eşitlik ne yapar? Yön değiştirir. Bunu her zaman ifade ediyoruz. Bunun aralığı ne oldu? X 3'ten büyük oldu. 3'ten büyük ne demektir? Yani 3'ü yazarsınız. 3'ü ne yapamayız? Alamayız. 3'ten büyük. Alamadığımız için parantez olarak alıyoruz bunu. Eğer eşit işareti olsaydı köşeli parantez olarak alırdık biz bunu. O zaman dahil olurdu. Ama şu anda 3 nedir? Dahil değildir. O yüzden açık aralık. Kaça kadar gidiyor? 3'ten büyük. Yani 4, 5 sonsuza kadar ne yapar? Gider. 3 sonsuz aralığı. Bize sorulan sorunun cevabıdır. Bunu tekrar bir toparlayacak olursak bakın paydası küçüldükçe sayı ne yapar? Büyür. Bu durumda büyük olan 2x eksi 5'tir. 2x eksi 5 x eksi 2'den nedir? Büyüktür.
Bir başka soru. Yine önemli bir soru tarzı. Karesi kendisinden küçük olan sayılar. Yine az önce yaptığımız mantığı düşünüyoruz. Yani kesirli sayılarda oluyordu bu. Payda büyüdükçe sayı ne yapar? Küçülür. Karesini aldığınız sayı ne yapıyordu? Küçülüyordu. İsterseniz tekrar bir gösterelim. Oturması anlamında da iyi olur. Şöyle 1 bölü 2'nin karesini alalım. 1 bölü 2'nin karesi kaçtır? 1 bölü 4. 1 bölü 6'nın karesini alırsak, 1 bölü 6'nın karesini alırsak ne eşittir? 1 bölü 36'ya. Bakın payda büyüdükçe kare ne yaptı? Payda büyüdükçe sayı ne yaptı? Küçüldü. Burada 1 4'e bölünmüş. Burada 1 36'ya. Sayı ne yaptı? Küçüldü. Yani karesi bakın. Karesi kendisinden ne oldu? Küçük oldu. Karesi kendisinden küçük sayılar. O zaman bu sayılar nedir? 0 ile 1 arasındaki sayılardır. 1 bölü 4, 1 bölü 5, yani 0 ile 1 arasındaki sayıları ne yapacağız? Düşüneceğiz. Bu durumda x nedir? 0 ile 1 arasındadır. 0'dan büyük, 1'den nedir? Küçüktür. İlk denklemimizi yazdık. Yani şu eşitsizliğimizi yazdık. Devam ediyorum. Bakın şundan sonra eksi 4, bir de şu verilmiş bize. Eksi 4 küçük y, o da küçük 1. Biz bu ifadeyi neye benzeteceğiz? Bu tarafa benzeteceğiz. Her zaman bunu düşünüyoruz. Yani verilene benzetiyoruz. 3x elde etmek için birincisini 3 ile çarpıyorum. Bakın 3x. 3 ile çarpıyorum. Yine eksi 2'yi elde etmek için neyle çarpacağım? Eksi 2 ile çarpacağım. Yani eksi 2'yi elde etmek için de eksi 2 ile. Bu çarptıklarımı yazıyorum bu tarafa. 3 kere 0, 0. Küçük. 3 kere x, 3x. Bakın şu ifadeyi elde ettim. Küçük. 3 kere 1, 3. Aynı şekilde devam ediyorum. Eksi 2 ile eksinin de eksinin çarpımı artıdır. 2 kere 4, 8. Bakın eksili bir sayıyla çarptığımız zaman eşitlik ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. Hemen bunun yönünü değiştiriyorum. 2 ile y'nin çarpımı eksi 2'ye. 2 ile 1'in çarpımı eksi 2. Eşitlik ne yapar? Yön değiştirir. Eksili bir sayıyla çarptığım için. Eksi 2. 1 kere 2 eksi 2. Şu şekilde yazdım. Ben bunu biraz daha düzenlersem, anlaşılır şekilde getirirsem sorumuzu çözeriz. Şöyle yapalım biz bunu. Şöyle birinci aynı yazıyorum. İlk ifademi tekrar yazıyorum. 0 küçük 3x Küçük 3. Burada bir sorun yok. Şunu ise eksi 2'yi başa alıyorum. Bakın eksi 2 nedir? Küçük tarafı küçük eksi 2'ye, buna da ne geliyor? Yine küçük tarafı küçük 8. Yani eksi 2 ile kaç arasındadır? 8 arasındadır. Bu işlemi yaptığım zaman, yani şunları taraf tarafa topladığımız zaman şu ifadeyi ne yaparız? Elde ederiz. Hemen 0 ile 2'yi toplayın. Eksi 2 küçük 3x taraf tarafa topluyorum. Eksi 3x eksi 2'ye 3 ile 8'i toplarsak 11. Demek ki sayımız neymiş? Eksi 2 ile 11 arasındadır. Eksi 2 ile 11 arasındadır. Eksi 2 ile 11 arasında ne var? Eksi 1. Bunları bir yazalım. Eksi 2'den sonra daha büyük sayı. Eksi 1, 0, 1, 2, kaça kadar? 10'a kadar gider. 11'den küçük 10'a kadar. Demek ki aralığımız eksi 1 ile eksi 1'den 10'a kadardır. Bu şekilde bize sorulana bakıyoruz. En küçük tam sayı değeri. En küçük tam sayı burada eksi 1'dir gördüğünüz gibi. Demek ki sorumuzun cevabı nedir? Eksi 1 olarak bulunmuş olur. Bunu tekrar toparlayacak olursak 0 ile 1 arasında olduğunu düşünen karesi kendisinden küçük olan sayılar nedir? 0 ile 1 arasındaki sayılardır. Bunu buraya benzetmek için 3 ile çarpıyorum. Öbür de şuraya benzetmek için eksi 2'ye eksi 2 ile çarpıyorum. İşlemleri yaptıktan sonra taraf tarafa toplayıp sonucu ne yapıyoruz? Bulmuş oluyoruz. Bir sonraki sorumuz 0 küçük x, o da küçük y ve p 2x artı 3y bölü x ise p en az kaç olmalıdır? Yine güzel bir soruyla devam etmiş oluyoruz. Şu şekilde biraz düzenleme yapalım. Bakın p neye eşittir? 2x bölü x, şunu şu şekilde yazalım. Artı 3y bölü x. Bunu bu şekilde yazabiliyorum. Hakkım var. Çünkü biliyorsunuz paydalardan bir tanesi yazılıyor. Bu x hem bunun altında hem de bunun altındadır. Bu şekilde yazdıktan sonra x'ler birbirini ne yapar? Götürür. X'ler gittikten sonra p eşittir 2 artı 3y bölü x şekline gelir. Bu ifadeyi şu şekilde yazarsak, bakın şuradan bir işlem yapacak olursak, yani şöyle x'i X küçük y'dir bu durumda. Şöyle bir işlem yapalım. X'i x'e bölersek ne çıkar? 1 çıkar. Y'yi de x'e bölmek zorundayız. Bakın x bölü x nedir? 1'dir. Yani 1 küçüktür y bölü x. Y bölü x 1'den nedir? Büyüktür. Y bölü x 1'den neymiş? Büyükmüş. Yani şurası 1'den ne olacak? Büyük olacak. 1'den büyük. Eğer 1 için denersek biz bunu, bakın 1 için denersek P eşittir 2 artı 3 kere 1 3, o da eşittir. P eşittir 5 çıkar. Ama bize ne soruluyor? P en az kaç olmalıdır? P en az bu durumda 6 olur. Yani 5'ten büyük olmak zorunda. Çünkü burası 1'den büyük olduğu için 5'ten büyük olmak zorunda. P en az 6 olmalıdır. Bu tür soruları şıklara da döküp verebiliyorlar önümüzde. Hangisi olabilir, hangisi olamaz, belli eşitsizlikler verip yine bu işlemi size yakalattırabilirler. Mesela P küçüktür 5 şeklinde de sonuç çıkmış olabilirdi. Bu tarz sorularla karşılaşırsınız. Bir soru daha yine konuyu pekiştirecek, özetleyecek sorulardan bir tanesi. Ne yapacağız? Bakın şurada 2 ile 3 arasında çözüm aralığı. Eksi 2 ile 3 arasında. Yani şurada ben x cinsinden ifade edeyim bunu. Önce şuraya bir işlem yapalım. Y şuraya ne olarak geçer? Artı olarak geçer. Bakın y artı 4 eşittir 2x. Çarpmanın tersi nedir? Bölmedir. Yani x eşittir. İki tarafı bilinmeyen yanındaki sayıya bölersem, 2'ye bölersem şöyle x eşittir y artı 4 bölü 2 şeklinde ifade edilmiş olur. Yani her iki tarafı 2'ye böldüm. Bakın şunu 2'ye böldüm. Şunu da 2'ye böldüm. 2'ye bölersem 2'ler ne yapar? Gider. 2'ye bölersem x ne kalır? Y artı 4 bölü 2. O zaman x yerine bana çünkü y'yi soruyor. Y'nin çözüm aralığını soruyor. Ben burada y'yi ne yapacağım? Bulmuş olacağım. Hemen şu şekilde y eşittir. Aslında burada bizim x'i, evet, x'in ifadesini yazıyor. Çünkü bize sorulan y'dir. Hemen x yerine yazıyorum ben bunu. Eksi 2 x yerine y artı 4 bölü 2, o da küçüktür 3. Burada 2'yi yok etmem gerekiyor. Bakın 2'yi yok etmek için ne yapıyorduk hemen? Her tarafı 2'ye bölebilirsiniz. Değil mi? 2 ile çarpabilirsiniz. Şunu 2 ile çarparsam şunu da 2 ile çarparım. Bakın 2 ile çarptığınız zaman 2'ler ne yapacak? Birbirini götürecektir. Şunu da 2 ile çarparım bu durumda. Hemen yazıyorum. 2 kere 2 eksi 4 küçük. Bakın şunlar gitti artık. 2 ile çarptığım zaman altta 2 üstte 2. Y artı 4 küçük 6. Yine şu y'yi sormuştu bize. Bu buraya ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Bu tarafa da eksi olarak geçer. Eksi 4, eksi 4 daha eksi 8 küçük y, o da küçüktür. Bu tarafa da eksi olarak geçtiğini söylemiştik. Alttan 4 çıkınca 2 kalır. Demek ki aralığımız neymiş? Eksi 8'de 2 arasındaymış. Y eksi 8'de 2 arasındaymış. Yani eksi 8'den küçük ne var? Eksi 8'den büyük. Eksi 7, eksi 6, nokta nokta 1'e kadar 0, 1'e kadar ne yapar? Gider. Bize sorulana tekrar bakıyoruz. Bakın sorular parça parça çözülür ve en son ne sorulduğuna mutlaka bakın.